Selamlar, ben Kanarya. Bir çizer, acemi bir seslendirmen ve VTuber olmaya çalışan bir yayıncıyım. Sizleri selamlamak istedim. Özellikle de kendim olaraktan. Bu YouTube kanalını Luna olarak kullanmayı planlıyorum. Ve arkada gördüğünüz o çizdiğim karakter de Luna'nın ta kendisi. Anlayacağınız üzere bu işlerde fazlasıyla yeniyim ve bir o kadar da beceriksizim. Burada sizlerle birlikte bir şeyleri öğrenmek, belki de bir tek ben öğreneceğim, <laughs> siz biliyorsunuzdur. <laughs> Bilemem onları. Öğrenmek, gelişmek ve bir şekilde bu tür şeylerle ilgilenecek kişilere ulaşmak istiyorum. Bu da böyle küçük bir selamlamam <laughs> olarak kalacak. Kendimi itelemek istedim. Biraz da kendim için bir video bu. İzlediyseniz teşekkür ederim. Dinlediyseniz teşekkür ederim. Desteklemeyi planlarsanız bayağı teşekkür ederim. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.